Merhaba arkadaşlar, ben sizle bir konu paylaşacağım. Az önce yaşadığım bir olay. Sizle de paylaşmak istedim. Bu trafikle alakalı bir şey. Gerçekten sık sık yaşanılan bir olay. Ee, yoğun bir trafikte gidiyoruz. Sağ taraftan ana yola bağlantı yolu var. Girişler var. Yani ki burası da Tuzla. Yani insanların işlerine gittikleri bir yol. Bir hanımefendi jipiyle beraber ana yolda seyretmekte ki seyredemiyordu zaten, trafik var. Yavaş yavaş akıyor trafik. Sağdan da gelen bir işçi minibüsü. İşçi kardeşlerimizi taşıyan bir minibüs. Yola girmeye çalışıyor ki işine gidecek adamlar. Bu hanımefendi ona yol vermiyor. Ya versen ne olur, ölmezsin zaten, trafik akmıyor. Yani ver, adam da yoluna gitsin. Ha, şu anda bir taksi benim önüme geçmeye çalışıyor. Yani bu acelemiz nedir, ben bunu anlamış değilim. Gayet de normal hızla gidiyorum yani burada şu anda. İşte hemen denk geldi. Ha, hemen denk geldi. Ee, yani demek istediğim şu. Birbirimize saygı duymuyoruz trafikte. Anlamaya çalışmıyoruz. Hem akıcı yolda değilsin. Hem yol vermek bir yerde zorundasın. Çünkü başka yol yok. Adam oradan gidip o yola girecek yani. Yoluna gidecek adam. işine gidecek. Sen de gidiyorsun evet. Ama hani birbirimize bir yol vermek e, bizi geriye atmaz yani. Zamanımızdan kaç dakika kaç saniye çalabilir ki? İşimi bıraktım az önce ben şimdi. Eve gidiyorum. Sanayiden çıkarken bir arkadaş durdu, bana yol verdi. Arkasından da araba gelmiyordu. Bakın o adam geçtikten sonra rahatlıkla çıkabilirdim ama adam durdu, bana yol verdi. Teşekkür ederim ya. Bu trafikte bunu yapmak çok zor olmasa gerek. Yani lütfen yani trafikte birbirimize anlayışlı olalım, saygılı olalım. Yani ne bileyim, restleşmek kimseye bir şey kazandırmaz. Emin olun hani birine yol verdiğinizde yaya olur, araç olur fark etmez. Gerçekten hayattan çok geri kalmış olmuyorsunuz ya. Yani on saniye, yirmi saniye, bir dakika, beş dakika kaybetmek sizden çok bir şey götürmez. Ama emin olun saygılı olduğunuzda, anlayışlı olduğunuzda karşı tarafı mutlu edersiniz ve emin olun siz de mutlu olursunuz. Ben bu durumları sizle paylaşmak istedim. Çok müzdarip olduğum konular. Ee, lütfen herkes dikkat etsin. Herkese teşekkür ederim. <laughs> İyi yolculuklar dilerim.